Beyler, ben size bugün bir motivasyon konuşması yapmayacağım.
For you.
Çünkü gözlerinize baktığım zaman bütün herkesin maça hazır olduğunu görüyorum. Sadece küçük bir şey hatırlatmak istiyorum.
Just I want to remind small thing.
İnsanın en büyük özelliği olayları sıradanlaştırmaktır.
Or, or most main point.
Örnek verirsek çok özenle hayalini kurduğunuz bir arabayı düşünün. Onu alırsınız.
Example, you want to buy one car, you dream it with this,
Bir ay sonra sıradanlaşır. Kıyamayıp giyemeyeceğiniz ayakkabı bir ay sonra sıradanlaşır. Ama insanın en tehlikeli şeyi kendi kimliğini sıradanlaştırmasıdır.
to use it. But the most dangerous things of the people, of the human, beside the people, and everyone is here in this room.
Buradaki herkes özel insan. Buradaki herkesi özel insan olduğu için buraya topladılar.
What I want in this room?
Sizden tek ricam, formanızın arkasında yazan isimleri sıradanlaştırmayın.
From you, behind your jersey.
Bugün o özel isimlere yakışır bir şekilde hep birlikte mücadele edin.
Today we need a special name, struggle with this name.
Buraya gülüm oynaya gelip başladığımız şeyi devam ettireceğiz.
Back here with happiness, and we to keep start something.
Allah yardımcınız olsun.
Bak işte yaklaşıyor fırtına.
Etkili geliyor. Ev sahibi ekip gol pozisyonu yerden çıkartıldı. Vuruş ve gol!
Bak yine yükseliyor dalgalar.
Kanat atıyor.
Yıllardan sonra, yollardan sonra şarkılar söylüyor çocuklar.
Arkasında işaret geldi. Eze vurdu, golü attı Eze.
Yıllardan sonra, yollardan sonra yeniden yan yana onlar.
yetmiş dördüncü dakikada öne geçiyor ev sahibi ekip. Şimdi serbest vuruş kullanıldı. Şut Sinan Bolat ve gol!
Ne geçmiş tükendi, ne yarınlar. Hayat yeniler bizleri. Geçse de yolumuz denizlere çıkar.